Şimdi neden doğru kanaldasın? Videoyu neden beğenmen gerekiyor? Niye takip etmen gerekiyor? Çok kısa bir örneği hemen sana göstereceğim. Çok güzel bir şekilde ne olur biliyor musunuz? Bone'de de üç aylık bar mumu taktiğimiz çalışacak demektir. Onu da size söyleyeyim. Burada zaten görüyorsunuz bak çok güzel hem bir ikili dip formasyonumuz var. Bak şu ikili dip formasyonunun hedefi ise bir dur be kardeşim. Ee, ikili dip formasyonumuzun hedefi ise eyvah eyvah kaça kadar gidiyor? altı dolar bak tak, yani taktık altı dolara eğer ve buralardayken iki hafta söylediğimiz yani Bone'de şu an bakın hedefimiz var, hala koymuşum. Sadece biraz daha vakit kaybı olmuş. O da piyasadan kaynaklı ama sonuç olarak ilk hedefimiz bakın görüyor musun? Tam iğne atmış. İğne atıp oradan red yemiş. Videoyu beğenmeyi unutma.
Birçok yeni yüz görüyorum.
Hanımefendiler, beyefendiler, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Susun. Bu ilk iki kuralı çiğnediğiniz anlamına geliyor. Burada yaşayan en güçlü ve en zeki erkekleri görüyorum. Bu potansiyeli görüyorum. Ve hepsi heba oluyor.
Evet. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu yüzden dediğim gibi hedefler bir bir yavaş yavaş boğa sezonuna giriyoruz. İkili formasyonumuz da çalışıyor. Ee, hedeflerimiz bir bir geliyor. Sonraki hedefimiz muhtemelen anlatacağız birazdan. Kanala bu tür videolara kaçırmamak için e, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sonraki videoda incelememi istediğiniz altcoin varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve e, satış yerlerimiz geleceği zaman zaten canlı yayını açıp canlı yayında konuşacağız. E, sizin gibi mükemmel insanlarla dolu Telegram grubumuza açıklama ve yorum kısmında var. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Twitter'ı pek şu an kullanmıyorum. İleride kullanacağım aktif olarak. Bunu da mutlaka takip edin. Hepsi açıklama ve yorum kısmında var. Size sorularınızı ve canlı son dakika haberlerinden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gel gelelim Bone'de sonraki hedeflerimiz neresi olacak? Ee, sıradaki bu arada incelememi istediğin altcoin varsa e, hedef ve potansiyeli neler, bunları e, yorum kısmına yazabilirsin. Telegram grubumuzda dediğim gibi gelebilirsin. E, Boneciler artık bir zahmet yani bak. Yani yani bu videomuz güzel bak. E, Bone yükseldikten sonra ne hikmetse seksen doksan like'lardan yüz doksan beşe çıkmış. Güzel bak. Kıymet anlıyor. <laughs> Kıymet anlıyorsunuz yavaş yavaş. Neyse şaka, şaka bir yana.
Bütün piyasa nallı kuzu olurken Bone'nin nerelere gittiğini görüyorsunuz. Artı yirmi. üç aylık hacimli bar mumu taktiğimiz bizim en büyük kimsenin bilmediği balina taktiğimizdi bu. Ee, ve çok güzel bir şekilde aylardan beridir her zaman hiç şaşırtmadan çok güzel trade fırsatı verdi aslında. üç ay düşüş, üç ay yükseliş metodu. Ee, bu boğa sezonunda da göreceğiz. Fakat ben Bone'de üç aylık hacimli bar mumu taktiğimizin artık şu şekilde çalışmayacağını, yani muhtemelen bakalım artık e, bozacaklarsa, bakın görüyorsunuz. Ta şuralardan beridir söylüyorum. üç ay yükseliş, üç düşüş, üç yükseliş, üç düşüş. Bunu kimse farkında değil. Adi herifler sanki bizi izliyorlar. O günden beridir, söylediğimden beridir <laughs> aynı şeyleri yapıyorlar, hareketleri. Ee, muhtemelen bilmiyorum yani, çok garip. Çalışıyor ama bir bir çalışıyor. Dediğim gibi oyunun kuralına göre oynarsanız her zaman kazanırsınız. Şu an dediğim gibi çok sağlam bir e, direnç bölgesine geldik. Fakat önümüzdeki hafta içerisinde tekrardan şu bir nokta seksen dört iki dolarlara kadar iğne atabiliriz. iki nokta sonraki iki nokta üçten sonra bizim üç aylık, yani Ağustos ayında da bir yükseliş, böyle yeşil mum, en uzun yeşil mum şuradaki olduğu gibi yeşil güzel bir mum bekliyorum ve onun da inşallah bizi ikili dip hedefi olaraktan beş nokta doksan altı, yani altı dolara iğne atacağımızı söyleyebiliriz. Bunu da söyleyelim Bone için. Şimdi Bone'deki sonraki satış hedeflerimiz neresi diyorsanız, bakın zaten bugün Telegram'da da söyledim. bir nokta kaçtı? Dur bakayım. Bak dün hatta Bone daha bir dolarlardayken bir elliden kısa vadeli düşüş olabilir bir yirmi beşlere kadar. Yani ne yapmış peki? bir buçuk dolardan tam da iğne atıp dönüş yapmış. Ee, ve bir yirmi beşten de geri dönmüş. <laughs> Yani milim milim tutmuş. Ee, yapacak bir şey yok. Daha yeni başlıyoruz. O yüzden e, dediğim gibi Telegram'a gelin, mutlaka bunlardan haberdar olmanız için. Çok sıcak, inanılmaz derecede sıcak. O yüzden kusura bakmayın. Uyanır uyanmaz da video çekeyim dedim. Şimdi dediğim gibi e, Bone'de şu anlık herhangi bir şey yok. E, muhtemelen buralardan ufak bir düzeltme ya da e, iki dolarlara hiç durmadan soluksuz bir şekilde gideceğiz. Peki bu üç aylık e, hacimli bar mumu taktiğimiz, balina taktiklerimiz e, nereye kadar çalış, bozulabilir? Nereden dönebilir? E, büyük ihtimalle şu Ağustos ayını bekleyeceğiz. Ağustos ayında eğer o üçüncü mumumuz anca iki otuz dokuz iki kırklara eski zirvesine gelirse işte o zaman bir kırılım göreceğiz. Ee, ya üç aylık bar mumu taktiğimiz kırılacak, beş ay olacak. Yani buradan bunu kırıp retest edip iki kırk üçü iki kırk üçten sonra çok sert yükselişlerle, e, bu da Eylül Ekim'e denk geliyor. altı Yani altı kaçmış? altı dolarlarda falan bir e, satış yiyebiliriz. Yani muhtemelen Ekim, Kasım, Aralık, Ekim, Kasım'da olur. Eğer bu üç aylık bar mumu taktiğimiz artık çalışmayacaksa, bozulacaksa bunun altı dolarla e, tamamlanacağını düşünüyorum. dört beş ay olarak geçebilir. E, bunu söyleyebiliriz. Piyasa şu an nallandığı için e, Bone'de ona rağmen güzel yükselişler var. İnanın boğa sezonunda, ayı sezonunda B N B'yi hatırlayın. E, B N B de bu şekilde ayı sezonunda her şey ölürken B N B gayet güzel bir şekilde yukarı yönlü gidiyordu. E, yani dört beş dolarlardan yaklaşık kaça kadar, otuz beş dolarlara kadar çıkmıştı bir B N B görmüştük. E, Bone de şu an aynı hareketleri gösteriyor. Bone, B N B sonra boğa sezonunda ise yedi yüz iki dolara ben canlı gördüm. Yani kırk dolardan alan biri olarak söylüyorum. B N B de çok iyi kazandı. E, Bone'den de aynı şekilde Bone'nin bir mücevher olduğunu ay, bir, neredeyse bir yıl olmuştur ya. Söylüyorum yani. E, onun illaki sonuçta gelecektir. Göreceksiniz. Bak bir bir hedefler de geliyor. E, inşallah dediğim gibi bir Bone'de bir kırk elli dolarımız var yani. otuz beş kırk elli dolar. Benim e, yani artık satış yerleri diyebileceğimiz, doyum noktasına ulaştı diyebileceğimiz yerler orası. Ondan sonra giderse bize alakadar etmez çünkü biz yirmi otuz sentten topluyoruz. otuz beşte satmak bizim için dehşet vahşet bir şey yani. O zaman da işte insanlar boğa sezonunun tepesi oluyor. İnsanlar gelip tepeden giriyor maalesef. O yüzden e, onu da size söyleyeyim. E, ve Telegram grubumuza dediğim gibi böyle mükemmel insanlar gibi siz de gelebilirsiniz. Sorularınız falan varsa sorarsınız. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. <sighs> Yoruldum. Şimdi dediğim gibi Bone'de bu Shibarium'u Ağustos ayında zaten bir ay önce söyledim. Ağustos ayında gelecek diye. E, ve muhtemelen de Ağustos ayında Toronto güncellemesiyle beraber e, Bone'de bir Shibarium'un e, lansmanı olacak artık. E, Shibarium çıktığı zaman eyvah ki ne eyvah. Validatörler deseniz e, abonenin arzı felaket düşecek. E, ardından borsa listelemeleri, Binance'ları, Bitfinex'tir, Coinbase'dir bu tür borsalara girerse dehşet bir şekilde yükseliş, hype yakalar. E, bunun arkasında bir de e, Ethereum balinalarının elinde e, hayvani bir şekilde trilyonlarca milyon dolarlık e, Shiba bulunuyor. E bunları ne yapacaklar? Shibarium ağı olarak kullandığımız gaz tokeni Bone olacak. E, Bone'nin de transfer etmek için balinalar Shiba'yı neden Ethereum ağından daha yüksek işlem ücreti ödemek yerine gider elinde Bone tutar ve test edeceklerdir Shibarium ağını. Başarılı olursa da muhtemelen şu an Bone gidiyor hala bir kırk birlere doğru. Ee, Videoyu beğenin bunun şerefine. Kanala abone olup yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Satış yerlerimizi canlı yayında yapacağız ve Telegram'da yapacağız. Bu yüzden yerinizi alın diyorum. Sonradan buradan alınır mı tepeden girmeyin diye ısrarla diyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri aç ki kaçırma bak. Sonradan gelip altı dolarda hoca buradan alınır mı deme. Ee, buradan alınır derim yani altı dolarda. Al ki aklın başına gelsin derim. <laughs> O yüzden altı doları beklemeden buralardan e, bildirimleri açın ki kaçırmayın. <clears throat> Dediğim gibi yani önümüzde elimizde bir ton veri var. E bunların hepsini birleştirdiğin zaman Shiba balinaları e, bone transferi yapacağı zaman elinde mutlaka bone tutmaları gerekiyor. E, bunun için de mecburen bone tutacaklar. Yani daha ne diyelim kardeşim, bir de bo- borsa listelemeleri falan eyvah eyvah çok büyük şeyler olacak bu boğa sezonunda, bakalım. İleride bu videoyu görecekler, maalesef çok e, şanslısınız, o yüzden şimdiden söyleyeyim. Ee, yani bak Telegram'a da gelebilirsiniz. İlla şeyden yapmana gerek yok yani. Ee, eyvah eyvah. <laughs> Ya yüzde beş yüz on on x adam girmiş yani. Yani böyle çılgın yarasalarımız da var maalesef. Ee, Furkan arkadaşımız, soy ismi Cesur zaten. Adam yani böyle şeyler yapmayın sizi. Ya risk hem de ne risk? Bir yaparlar bak, bir verir, iki verir, üç verir, dörtte sana bir vurur. Yani verdiğinin fazlasını alır. Bu bir e, şeydir. Buna oltalama yöntemi diyorlar borsalarda da. Sana bir verir, on dolarla long açarsın ya, sana yüzde beş yüz verir. Niye? Çünkü ufak bir miktarla açmışsın. Bu sefer gaza gelirsin, dersin ki ha o zaman on dolar kazandım ya. beş yüz dolar daha atayım, bin dolar, iki bin dolara basayım, bir on, on x daha beş yüz on, yüzde beş yüz on yaparsa yaparım. Direkt öyle o hataya, o oltaya düştüğün andan itibaren senin o iki bin dolarına gider, sana verdikleri on doları da geri alırlar. Anladın mı yani? O yüzden nallanmamak için bunu yapmayın. Ee, bunu da söyleyeyim. altı dolardan ufak bir miktar yani sadece düştüğü zaman Telegram'a da gelebilirsiniz. Açıklama yorum kısmında var. Ee, yani altı dolardan ilk hedefimiz altı dolar satış olarak gözüküyor. altı dolardan sonra yani muhtemelen altı dolardan sonra kaça gideceğiz? Yani bak tam olarak da e, Fib çizgimizi, Fibo'muzu çizdiğimiz zaman da yani o da bizi bak gene altı dolarlardan neymiş? altı nokta on altıda aşırı satış bölgesine kısa vadeli, orta vadeli artık e, gideceğimizi söylüyor. Kamera düştü. <clears throat> Yani demek istediğim şu. İlk olarak e, satış yiyeceğimiz yerler neresi biliyor musunuz? Tam olarak bir nokta seksen üç, ardından iki nokta yetmiş bir, e, ardından üç seksen üç. Bunlar e, kısa vadeli.
Ondan sonra dört dolar, e, ardından dört nokta seksen dört ve ardından son olarak dört seksen yedi ve <clears throat> altı nokta on bir. Yani muhtemelen altı on birlere şöyle bir iğne atacaktır şu şekil. Şurada olduğu gibi bir iğne atacaktır buralara. Yani şu anlık altı dolar gösteriyor. Peki altı dolardan sonra ne olabilir? Şöyle altı dolardan sonra, yani muhtemelen altı dolardan sonra önü bomboş yani. altı doları kırarsak eğer, bak altı, onun içinde ne yapmamız gerekiyor? altı yirmi, altı üç olsun yani. altı dörtlerde üzerinde günlük kapanış yaptığını gördüğümüz anda, haftalık kapanış yaptığını gördüğümüz anda direktmen artık yönü eyvah yine eyvah, direktmen ilk hedefimiz on sekiz, on dört, on sekiz, yirmi dolar olarak önümüze çıkıyor Bone'de. Yani çok sert yükselişler olacaktır. Çünkü altı doları kırdığımız anda böyle artık bir nokta işte kırk iki, kırk üç, bir kırk dört diye gitmez. Direktmen altı doları kırdıktan sonra sekiz, on, ikişer ikişer dolar yani artacak yükselişler. O yüzden altı dolar çok önemlidir. altı doları umarım kırarız ya. Vallahi billahi bir boğa, boğa sezonu gelmeden yirmi doları görsek çok iyi olur yani. Bu boğa sezonunda yüz doları geçecek anlamına gelir Bone'de. Yani bakalım inşallah bir daha altı dolarlara falan geldiği zaman da en fazla nereye kadar düşebilir peki? En fazla üç otuz altılara kadar bir düzeltme yapacağız. Ardından bir daha da Bone'yi zaten bir dolarlardan almak imkansız gibi bir şey olacaktır altı dolardan sonra. Bunu da söyledikten sonra bugünkü videomuz bu kadar da iyi. Bak yine on üç dakika olmuş ya. Kanala abone, bu önemli şeyler bunlar çünkü anlatmak zorundayız. Ee, çok yeni milyonerler çıkacak boğa sezonunda bizim kanalda. Çok güzel bir buluşma da yapacağız. <sighs> Yoruldum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aha bir de çekilişimiz var bakın. En çok bu videomuz izleneceği için hazır herkes buradayken söyleyeyim. Ee, çekiliş için yapmanız gerekenler, çekilişi beş bin abonede beş bin aboneye geçtik. Sıradaki hedefimiz yirmi bin abone. Çekilişi dağıtmak için on kişiye dağıtacağız. Ee, yapmanız gerekenler kendi isminizle kanala aboneyseniz e, ekran görüntüsü isteyeceğim. Telegram grubumuzda olmanız gerekiyor. Çünkü Telegram'dan göndereceğim onlara. E, rastgele yorumlar kısmını e, ben de buradayım ve herhangi bir şey yazın. Yani ben yorumlarda rastgele bir kişi, on kişi seçip Telegram e, isminiz ile YouTube kullanıcı isminiz aynı çünkü size yazacağım. Onlara yazacağım tek tek. Böylelikle bu işte yok sizin isminizle sizi taklit edecek insanlar gelip yazıp da üçkağıtçılık yapmasınlar diye ben kendim seçeceğim. Size e, Telegram'dan yazacağım zaten. E, bugünlük videomuz bu kadardı. Öyle ödülleri dağıtacağım. Sonraki ödüller e, ve çünkü kanal linkinizi isteyeceğim. Bu sen misin diye seçtin çünkü diye. Onları da teyit edeceğim yani. Direktmen hemen olmayacak. Teyit ettikten sonra zaten ödülleri dağıtmış olacak. Bu da üçkağıtçıların önüne geçmek için e, yapacağız bunu. Sonraki e, çekilişimiz ile ise yirmi bin abone de olacak büyük ihtimalle. Bu yüzden yapmanız gerekenler kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşın. Çok fazla kişiye ulaşalım artık.
Yoruldum, yeter bu kadar.
Ettiğimiz işlerde çalışıp gereksiz şeyler alıyoruz.
Yani mükemmelsiniz, mükemmel de kalmaya devam edin. Coin Aslanı gururla sunar.
Bizler tarihin ortanca çocuklarıyız. Bir amacımız ya da yerimiz yok.
Gözlü takma. Kapanışı yapalım.
Ne büyük savaşı yaşadık ne de büyük buhranı.